Transfer iddialarımızın yeni videosuna hoş geldiniz. Son bir hafta içerisinde çıkan transfer iddialarını sizler için derledim. Neden bir hafta diyorum? Çünkü hatırlayanlarınız vardır. O videoda transfer dönemi dışında olsak bile isterseniz haftada bir transfer videosu atabilirim demiştim. İstemeyenin olmadığı gibi isteyenlere dair yorumlar atanlar vardı. Ben de haftada bir transfer videosu atmaya çalışacağım bundan sonra. Bunları yaparken sizden tek bir ricam var. Eğer hala aramıza katılmadıysanız birkaç saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olarak aramıza katılabilirsiniz. Ayrıca videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açabilir, destek vermek için de videomuzu beğenebilirsiniz. Keyifli seyirler. Videomuza transfer haberi olmasa da önemli bir futbol haberiyle başlamak istiyorum. FIFA Dünya Kupalarının artık kırk sekiz takımla oynanacağını açıkladı. iki bin yirmi altı Dünya Kupası'ndan itibaren her birinde dört takımın bulunduğu on iki gruplu bir turnuva düzenlenecek. Grubun birincisi ve ikincisiyle birlikte en iyi üçüncülerden oluşan son otuz iki turuyla birlikte eleme aşamalarına geçilecek. Siz bu yeni Dünya Kupası formatı hakkında ne düşünüyorsunuz? otuz iki takım arasına giremiyorduk. Sizce kırk sekiz takımın arasına girebilir miyiz? Burada videomuza küçücük bir ara veriyorum. Kısa futbol videoları çeken ve çoğunuzun da bildiği Oha Futbol kanalı yeni açtığı kanalla birlikte tekrardan video çekimlerine başladı. Futboldaki ilginç bilgiler, anlık futbol haberleri hakkında başarılı shorts videoları çekiyor. Kanala ulaşmak ve abone olmak için açıklama ve yorum kısmına bıraktığım linkten gidip abone olabilirsiniz. Son günlerde çok konuşulan Lionel Messi konusuyla videomuza devam edelim. Biliyorsunuz Paris'in Şampiyonlar Ligi'nden elenmesiyle birlikte Barça'ya geri dönüş için haberler çıkmaya başlamıştı. Zaten bu haberlere bir önceki videomda yer vermiştim. Şimdi Messi'nin Suudi Arabistan Ligi'ne transfer olabileceği konuşuluyor. İspanyol basınına göre Al Hilal Messi ile ilgileniyor. Birçok İspanyol kaynağına göre de Messi Arabistan'a soğuk bakmıyor. Gitme ihtimali var. Messi'nin Al Hilal'den iki yıl için istediği miktarsa altı yüz milyon euro. Yani Messi böyle bir kontratı imzalarsa yılda üç yüz milyon euro ile en fazla maaş alan futbolcu olacak. İkinci de biliyorsunuz Ronaldo. Ronaldo diğer bir Arap takımı Al Nassr'dan iki yüz milyon euro kazanıyor. Biz Messi-Ronaldo ikilisinin jübilesini aynı takımda hayal ederken Arabistan Ligi'ndeki maçlarını izlemek zorunda kalacağız. Arabistan futbolu ellerindeki ekonomik güçten dolayı çok başka yerlere doğru gidiyor. Size burada iki tane sorum var. Birincisi, Arabistan futbolu hakkında ne düşünüyorsunuz? İkinci sorum da Messi'nin yerinde olsaydınız Suudi Arabistan Ligi'ne gitmeyi kabul eder miydiniz? Fikirlerinizi mutlaka bekliyorum. Geçtiğimiz günlerde Şampiyonlar Ligi'ndeki Manchester City Leipzig maçında beş gol atan Haaland'ın da ismi transferde geçiyor. Daha önce de söylediğim gibi Norveçli santraforun kontratında iki bin yirmi dört yılından itibaren geçerli olma şartıyla iki yüz milyon euroluk bir serbest kalma bedeli var. Bunu ödemeyi ciddi bir plan haline getiren iki takım var. Real Madrid ve Paris Saint-Germain. Real'i zaten biliyoruz. Paris yönetiminde Mbappe ve Haaland'ı aynı takımda bir araya getirmeyi düşünüyor. Ben Haaland'ın Fransa Ligi'ne gideceğini sanmasam da bir ihtimal Real'e gidebilir.
iki bin on üç yılından beri Premier Lig şampiyonluğu yaşayamayan ve Erik ten Hag'la yeni bir yapılanmaya giden Manchester United net bir santrafor arıyordu. Geçici bir çözüm umuduyla Weghorst'u getirmişlerdi. Ancak sezon sonu için Harry Kane'i düşünüyorlar. iki yıl önce Manchester şehrinin diğer bir takımı Manchester City'de Harry Kane'i istemiş ancak Tottenham yönetimi yüz elli milyon euro talep etmişti. Aradan geçen iki yılda hem Harry Kane otuzuna merdiven dayadı hem de kontratının bitimine bir yıl kaldı. Ucuza bırakmazlar ama yüz elli milyon euro da isteyemezler bence. Manchester United'ın diğer bir santrafor hedefi de Dünya Kupası'nda Fransa forması altında izlediğimiz Kolo Muani. Alman basınından Bild'in haberine göre Eintracht Frankfurt yüz milyon euro üzeri bir teklif gelirse Fransız futbolcuyu bırakmaya sıcak bakıyor. Ayrıca oyuncuyla ülkesinin takımlarından Paris Saint-Germain'de ilgileniyor. Bu arada Kolo Muani bu sezon çıktığı otuz dört maçta on altı gol on dört asistle oynuyor. Santrafor için Kane'i anlatmıştık. Manu'nun ilgilendiği diğer bir İngiliz futbolcu da Jude Bellingham. Oyuncuyla Real Madrid, Manchester City ve Liverpool'da ilgileniyordu ancak Manu yüz on milyon sterlin yani yüz otuz milyon euroluk bir teklif yapmayı düşünüyor. Eğer bu parayı öderlerse Bellingham Jack Grealish'i geçip en pahalı İngiliz futbolcu unvanının yeni sahibi olacak. Barça ile sezon sonunda kontratı bitecek olan Sergio Busquets'in Inter Miami'ye ya da Arabistan'a gideceği konuşuluyordu. Barça kulübünün ise Sergio Busquets yerine ön libero arayışlarına başladığını okuyorduk ancak işler daha farklı olabilir. Barça İspanyol futbolcuya bir yıllık kontrat teklif edecek, eğer kabul ederse bir yıl daha oynar. Sonrasında söz konusu takımlara gidebilir. Barça'nın ön libero için B planı da hazır. Inter'den Marcelo Brozovic. Dünya Kupası'nın ardından formunda keskin bir düşme görülen Marcelo Brozovic, Inter tarafından gözden çıkarılmış bir oyuncu. Barça yönetimi Milan geçmişi olan ve Serie A'da başarılı olan Kessie'yi Brozovic transferi için takasta sunmayı düşünüyor. Kessie'nin ise Inter'e gitme konusunda çekinceleri var. Çünkü dediğim gibi geçmişte Milan'da oynamıştı. Barcelona sol beke de Ocak transfer döneminde Bayern Münih'e kiralık olarak giden Joao Cancelo'yu transfer etmeyi düşünüyor. Manchester City forması altında gayet iyi oynuyordu ama Pep Guardiola'dan istediği rolü ve forma şansını alamayınca ayrılmayı tercih etti. Sezonun bitimiyle birlikte yeniden City'ye dönecek ama bu sefer bonservisiyle ayrılacaktır. Juventus yaz transfer döneminde takımdan ayrılma ihtimali bulunan Szczesny'nin yerine Arjantinli kaleci Emiliano Martinez'i düşünüyor. Emiliano Martinez'le Tottenham ve Roma'da ilgileniyor ama şu anda en ciddi talibi Juventus. Juventus kulübü şu anda Aston Villa teknik direktörü Unai Emery'nin hayran olduğu Weston McKennie'nin bonservisini elinde bulunduruyor. Bu yüzden Amerikan futbolcunun içinde bulunduğu bir takas teklifiyle Arjantinli kaleciyi alacaklarını düşünüyorlar. Chelsea, Manchester City ve Liverpool, Leipzig'in genç stoperi Josko Gvardiol'la ilgileniyorlar. Leipzig Hırvat stoperi için yüz otuz milyon euro istiyor. Premier Lig takımları yüz milyon euroya merdiven dayamışlardı. yüz otuz milyon euro da verebilirler. Ligimizden Galatasaray'ın da ilgilendiği İlkay Gündoğan için Barça ihtimali daha yüksek gibi görünüyor. Barça'nın teknik direktörü Xavi sezon sonunda kontratı bitecek olan İlkay'la bizzat görüştü. üç yıllık kontrat teklif etmeyi düşünüyorlar. İlkay şu an için Barça'ya sıcak bakıyor. City yönetiminden böyle bir kontrat alamazsa oraya gider.
Chelsea sezon başında da ilgilendiği, hatta almaya çok yaklaştığı Nkunku'yu bu yaz transfer döneminde kesin olarak alacak. Bu transfer altmış milyon euro civarında bitirildi. Hem Leipzig'le hem de Nkunku tarafıyla anlaşma sağlandı. Güncel piyasa değeri seksen milyon euro olan yirmi beş yaşındaki futbolcu bu sezon çıktığı yirmi yedi maçta on yedi gol beş asistle oynuyor. Sezon sonunda Liverpool'la sözleşmesi bitecek olan ve Galatasaray'la ismi anılan Firmino'nun talipleri artıyor. Juventus oyuncuyu zaten istiyordu, şimdi Atletico yarışa dahil oldu. Galatasaray'ın bu transferdeki işi hem maddi olarak hem de rakiplerinden dolayı bayağı zor. Ancak Şampiyonlar Ligi'ne katılım sağlayabilirlerse bir ihtimal var. Sezon sonunda kaliteli bir sol bek almak isteyen Galatasaray, bonservisi Leipzig'te bulunan Angelino ile ilgileniyor. yirmi altı yaşındaki İspanyol sol bek kısa süreli Manchester City kariyerinin ardından on sekiz milyon euro bedelle Leipzig'e gönderilmişti. Şu anda Hoffenheim'da kiralık olarak oynuyor ama küme düşmek üzereler. Muhtemelen bonservisini alamayacaklar. Güncel piyasa değeri yirmi milyon euro olan Angelino çıktığı yirmi beş maçta bir gol sekiz asistle oynuyor. Ocak transfer döneminde on beş milyon euro bedelle transfer edilen Nicolo Zaniolo performansı nasıl olursa olsun sezon sonunda gidecek gibi görünüyor. A C Milan'ın istediğini zaten biliyorduk. Calcio Mercato'nun haberine göre şimdi Tottenham oyuncuyu istiyor. Zaniolo'nun otuz beş milyon euroluk bir serbest kalma bedeli var. Ödeyen takım oyuncuyu alabiliyor. Galatasaray yönetiminin bu fiyatın altına Zaniolo'yu vereceğini zaten sanmıyorum. Ayrıca Milan'da Yasin Adli, Emil Roback ve Messias üçlüsünden herhangi birini takasta kullanıp üstüne bir miktar para ödeyerek Zaniolo'yu almayı düşünüyor. Bu sezonun başında Konyaspor'dan transfer edilen Abdülkerim Bardakçı'yı da Atalanta istiyor. Şu an için gelmiş resmi bir teklifleri yok. Sadece ilgi var. Galatasaray'ın satmaya sıcak bakıp bakmadığını da bilmiyoruz. Fenerbahçe'de teknik direktör Jorge Jesus Mayıs ayında ayrılacak gibi görünüyor. Zaten bir yıllık kontrat yapılmıştı, uzatılmaz diye düşünüyorum. Fenerbahçe yönetiminin Vitor Hoca ile görüştüğü iddiaları var. Bu iddialar Torcedos Medya kuruluşundan Wilson Pimentel'e ait. Vitor Hoca şu anda Flamengo'yu çalıştırıyor. Jesus'un da hedefi Flamengo'yu çalıştırmak zaten. Eğer Fenerbahçe Vitor'la anlaşırsa Jesus da Flamengo'nun başına geçecek. Bir nevi teknik direktör takası gibi düşünebilirsiniz. Peki burada Fenerbahçelilere bir sorun var. Siz üçüncü Vitor dönemini ister misiniz? Yoksa başka bir teknik direktör mü istiyorsunuz? Bir önceki videomda Fenerbahçe'den Ferdi Kadıoğlu'yla Juventus, Napoli, Ajax, Dortmund ve Bayern Münih'in ilgilendiğinden bahsetmiştim. Ajax, Ferdi için on milyon euro, bonuslar ve sonraki satıştan payın olduğu yeni bir teklif yapmaya hazırlanıyor. Fenerbahçe'nin beklentisi yirmi milyon euro ve Fenerbahçe bu fiyattan taviz vermeyi düşünmüyor. Çünkü bu fiyata çıkabilecek takımlar olduğunu düşünüyorlar. Fenerbahçe'de Ferdi Kadıoğlu ayrılırsa yine Hollanda Ligi'nden bir oyuncu transfer edilecek. Düşünülen isimlerden bir tanesi de Hollanda Ligi'nde Heerenveen'de forma giyen Milan van Ewijk. Hollanda basınına göre P S V, Portekiz basınına göre de Sporting Lisbon genç sağ bekle ilgileniyor. Feyenoord altyapısında yetişen yirmi iki yaşındaki Hollandalı futbolcu bu sezon tüm maçları ilk on birde başladı ve tüm maçlarda doksan dakika sahada kaldı. Aldığı bu sürelerde bir savunma oyuncusu olmasına rağmen beş gol atmayı başardı. Güncel piyasa değeri ise dört milyon euro.
Fenerbahçe'de son zamanlarda eleştirilerin odağı olan İrfan Can Kahveci sezon sonunda Hull City'ye transfer olabilir. Kadrosuna birçok Türk futbolcu katan Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu Hull City İrfan Can'ı istiyor. Bonservis bedeli ödemeleri gerekecek ancak buna dair bir görüşme henüz yapılmadı. Kiralık gitmesi de gündemde. Josef de Souza'nın ayrılığının ardından bir altı numara arayan Beşiktaş, Denis Zakaria'yı transfer etmeyi düşünüyor. yirmi altı yaşındaki İsviçreli futbolcunun bonservisi Juventus'un elinde. Şu anda Chelsea'de kiralık olarak oynuyor. Chelsea'nin satın alma opsiyonu var ama sadece on maçta forma giymiş bir futbolcunun bonservisini almazlar diye düşünüyorum. Beşiktaş da tıpkı Chelsea'nin yaptığı gibi satın alma opsiyonlu bir şekilde kiralamayı düşünüyor. Beşiktaş sezon başında Alanyaspor'dan kiraladığı Tayfur Bingöl'ün bonservisini almayı düşünüyor. Ayrıca depremden dolayı Ocak ayında Gaziantep'ten kiralanan Maxim'in de bonservisinin alınması gündemde. Yine sezon başında Southampton'dan transfer edilen ve bir yıllık kontrat yapılan Nathan Redmond'la da yeni kontrat yapılabilir. Beşiktaş'ta takım iyi de olsa kötü de olsa göze çarpan bir performans veren Gedson Fernandes'le Bayer Leverkusen ilgileniyor. Yerel basınımızdaki haberlere göre Gedson için on beş milyon euro düşünüyorlar. Beşiktaş'ın altı milyon euroya aldığı Gedson'un haklarının yarısı Benfica'nın elinde bulunuyor. Yani on beş milyon euronun yedi buçuk milyon eurosu Benfica'ya gidecek. Diğer yedi buçuk milyon euro ise Beşiktaş'ın kasasına girecek. Trabzonspor'da başkan ve teknik direktörün istifa etmesiyle birlikte yeni teknik direktör arayışları başlamıştı. Geçtiğimiz hafta Sergen Yalçın ihtimalinden bahsetmiştim ancak Trabzonspor çok daha büyük bir ismi getirmeyi düşünüyor. İngiliz basınına göre Trabzonspor Steven Gerrard'la görüşüyor ve yakın zaman içerisinde İstanbul'a gelecek. İngiliz teknik direktör Rangers'ın ardından Aston Villa'yı çalıştırmıştı. Yaklaşık altı aydır takım çalıştırmıyor. Evet, bugünlük transfer iddialarımızın sonuna geldik. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Herkese mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.